Merhaba dostum, kanalıma hoş geldin. Bugün Altaylardan Türklerin Yaratılış Destanı'nı dinliyoruz. Başlıyoruz. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutma. Her şeyden önce su vardı. Yer, ay, gök, güneş yoktu. Sadece Tanrı Kayra Han, Kuday vardı. Ancak yalnızdı ve canı sıkılıyordu. Sudan gelen bir ses ona yarat dedi. O da kendi gibi birini yarattı ve ona kişi dedi. İkisi de birer kara kaz gibi su üzerinde uçuyorlardı. Tanrı Kayra Han bir şey düşünmüyordu. O sırada kişi yeli bulup suyu dalgalandırdı. Kayra Han'ın yüzüne su sıçrattı. Bunu yapınca da kendisinin Tanrı'dan güçlü olduğunu sandı. Daha yüksekte uçmak istedi ama uçamadı. Suya düşüp dibe battı. Boğulmak üzereydi. Bana yardım et diye bağırıp Kayra Han'dan yardım istedi. Tanrı Kayra Han izin verdi. Kişi su yüzüne boğulmadan çıktı. Sonra Tanrı sağlam bir taş olsun dedi. Suyun dibinden bir taş yükseldi. Kayra Han ile kişi bu taşın üzerine oturdular. Kayra Han kişiye suya dal, suyun dibinden toprak çıkar diye buyruk verdi. Kişi Tanrı'nın buyruğunu yerine getirdi. Suyun dibinden çıkardığı toprağı Kayra Han'a götürdü. Kayra Han kişinin getirdiği toprağı suyun üzerine serperken yer olsun diye buyurdu. Buyruk yerine geldi. Yeryüzü yaratıldı. Kayra Han yine kişiye suya dal, suyun dibindeki toprağı çıkar diye buyruk verdi. Kişi suya daldığında bu kez kendim içinde toprak alayım diye düşündü. İki avucuna da toprak doldurdu. Bir avucundakini Kayra Han'dan gizlemek için ağzına attı. Dileği Kayra Han'dan gizli, kendine göre bir yer yaratmaktı. Avucundaki toprağı getirip Kayra Han'a uzattı. Kayra Han toprağı suyun üzerine serpip genişlemesini buyurdu. Kayra Han'ın suya serptiği toprak gibi kişinin ağzındaki toprak da büyüyüp genişlemeye başladı. Kişi korktu, soluğu kesildi, öle yazdı. Kaçmaya başladı. Ancak nereye kaçsa yanı başında Tanrı Kayra Han'ın varlığını hissediyordu. Ondan kaçamıyordu. Çaresiz kaldı. Tanrı'ya yalvarmaya başladı. Tanrı, gerçek Tanrı, bana yardım et. Kayra Han, kişiye ağzındaki toprağı ne için sakladın dedi. Kişi kendime yer yaratmak için saklamıştım diye yanıt verdi. Kayra Han da öyleyse at ağzından ve kurtul dedi. Kişinin ağzındaki toprak yere düşerken küçük tepeler oluştu. Kayra Han artık sen günahlı oldun dedi. Bana karşı geldin. Kötülük düşündün. Bundan sonra sana uyanlar, senin gibi kötülük düşünenler, senin gibi kötü kişi olacak.
Bana uyanlar ise iyi ve pak kişiler olacak. Güneş ve aydınlık yüzü görecek. Ben gerçek Kurbustan adını almışımdır. Bundan sonra senin adın da Erlik olsun. Günahlarını benden saklayanlar senin adamın olsun. Günahlarını senden saklayanlar da benim adamım olsun, dedi. Yeryüzünde dalsız budaksız bir ağaç yeşerdi. Kayra Han bu dalsız budaksız ağaçtan hoşlanmadı. Dalları, yaprakları olmayan ağaca bakmak güzel değil. Bu ağacın 9 dalı olsun dedi. Dalsız budaksız ağaç birden 9 dallı oldu. Kayra Han 9 dalın her birini kökünden birer 9 kişi türesin. Bunlar 9 millet olsun dedi. Erlik bunlar olurken büyük bir gürültü duydu. Neydi acaba diye düşündü. Kayra Han'a gürültünün nedenini sordu. Kayra Han, ben bir hakanım. Sen de kendince bir hakansın. İşittiğin gürültüyü yapanlar benim insanlarımdır, dedi. Erlik, Kayra Han'dan bu insanları kendisine vermesini istedi. Kayra Han olmaz diye karşıladı. Erlik'in canı sıkıldı. Hele bir gidip şu insanları göreyim diyerek kalabalığın yanına vardı. Orada insanlardan başka yaban hayvanları, kuşlar ve daha nice yaratıklar vardı. Erlik, Kayra Han'ın bunları nasıl yarattı acaba? Bunlar ne yer, ne içer, necedir diye düşündü. O düşüne dursun, insanlar ağacın yemişlerinden yemeye başladılar. Erlik baktı ki insanlar ağacın yalnızca bir yanındaki yemişleri yiyorlar. Öte yanındakilere ellerini sürmüyorlar. İnsanlara bunun nedenini sordu. İnsanlar şu yanıtı verdiler. Tanrı bize o yandaki yemişlerden yemeyi yasakladı. Biz yalnızca Tanrı'nın izin verdiği ağacın gün doğusundaki yemişlerden yiyoruz. Şu gördüğün yılan ile köpek yasak yandaki yemişlerden yemememiz için bekçilik ediyor. Bu yanıt Erlik'i sevindirdi. Erlik Körmöz, insanlardan Doğanay Törüngen denilen erkeğe yaklaştı. Ona Kayra Han size yalan söylemiş. Asıl yasakladığı yemişlerden yemeniz gerekir. Onlar daha tatlıdır. Bir deneyin göreceksiniz dedi. Erlik uyumakta olan yılanın ağzına girdi. Ağaca çıkmasını söyledi. Yılan ağaca çıkıp yasak yemişlerden yedi. Doğanay'ın karısı Ece yanlarına geldi. Erlik Doğanay ile Ece'ye de yasak yemişlerden yemelerini söyledi. Doğanay, Kayra Han'ın sözünü tutarak yasak yemişlerden yemedi. Karısı Ece dayanamadı, yedi. Yemiş çok tatlıydı. Alıp kocasının ağzına sürdü. Doğanay ile Ece'nin tüyleri birden döküldü. Utandılar, kaçıp her biri bir ağacın ardına saklandılar.
Kayra Han oraya geldi. İnsanlar kaçıp bir köşeye gizlenmişlerdi. Kayra Han, "Doğanay, Ece, Doğanay, Ece" diye haykırdı. "Neredesiniz?" Doğanay ile Ece, "Ağaçların arkasındayız" dediler. "Karşına çıkamıyoruz, utanıyoruz." Sonra olanları bir bir anlattılar. Kayra Han bildiği şeyleri duymanın öfkesi içinde her birine ayrı cezalar verdi. "Şimdi de erlikten bir parça oldun" diyerek yılana verdi ilk cezayı. "İnsanlar sana düşman olsun. Seni görünce vurup ezip öldürsünler" dedi. Ece'ye döndü. "Sen Erlik'in sözüne uydun. Yasak yemişi yedin. Cezanı çekeceksin. Çocuk doğuracaksın. Doğururken de acı çekeceksin. Sonunda öleceksin. Ölümü tadacaksın. Doğanay'a da şöyle diyerek cezasını verdi. Erliğin gösterdiğini yedin. Benim sözümü dinlemedin. Körmöz Erlik'in sözüne uydun. Onun adamları onun dünyasında yaşar. Karanlıklar dünyasında bulunur. Benim ışığımdan yoksun kalır. Körmöz, şeytan, Erlik bana düşman oldu. Sen de ona düşman olacaksın. Benim sözümü dinleseydin benim gibi olacaktın. Dinlemediğin için 9 oğlun 9 da kızın olacak. Bundan sonra ben insan yaratmayacağım. Artık insanlar senden türeyecek. Kayra Han Erlik'e de kızdı. Benim adamlarımı niçin aldattın diye sordu öfkeyle. Erlik, ben istedim, sen vermedin dedi. Ben de senden çaldım. Artık hep çalacağım. Atla kaçarlar diye düşürüp çalacağım. İçip içip esrirler, sarhoş olurlar, birbirlerine düşürüp dövüştüreceğim. Suya girseler, ağaçlara çıksalar bile yine çalacağım. Kayra Han bundan sonra kendi yemeğinizi kendiniz kazanacak, gücünüzle elde edeceksiniz. Benim yemeğimden yemek yok dedi. Artık yüz yüze sizinle konuşmayacağım. Bundan sonra size Gök Oğul göndereceğim. Gök Oğul insanlara birçok şey öğretti. Arabayı da Gök Oğul yaptı. Ot köklerini, yenilebilecek otları insanlara öğretti. Erlik Gök Oğul'a yalvardı. Ey Gök Oğul, bana yardım et. Kayra Han'dan izin dile de yanına çıkmak istediğimi söyle. Yardım et bana. Gökoğul Erlik'in dileğini Kayra Han'a iletti. Kayra Han aldırış etmedi. Gökoğul 60 yıl yalvardı. Sonunda Kayra Han Erlik'e haber gönderdi. Düşmanlıktan vazgeçersen, insanlara kötülük etmezsen sana izin veririm, yanıma gelirsin. Erlik söz verdi. Kayra Han'ın katına çıktı. Baş eğdi, beni kutsa, bana izin ver, ben de kendime gökler yapayım diye yalvardı. Kayra Han izin verdi. Erlik kendisi için gökler yaptı. Adamlarını topladı. Yaptığı göklere yerleştirdi. Kendisi de başlarına geçti. Çok kalabalık oldular. Kayra Han'ın sevgili kullarından olan ulu kişi Mandışire bu duruma çok üzüldü.
Üzüntü içinde düşündü. Bizim öz kişilerimiz yeryüzünde sıkıntı çekip yoruluyor. Erlik'in adamları ise göklerde keyif edip duruyor. Ulu kişi bu üzüntü içinde Erlik'e savaş açtı. Erlik daha güçlü çıktı. Ateş ile vurup ulu kişiyi kaçırdı. Ulu kişi Kayra Han'ın katına çıktı. Kayra Han, nereden geliyorsun dedi. Ulu kişi, Erlik'in adamlarının gökte oturması, bizim adamlarımızın ise yeryüzünde binbir güçlük içinde yaşamaları ağrıma gitti. Erlik'in yandaşlarını yere indirmek, göklerini başına yıkmak için Erlik'le savaştım. Gücüm yetmedi. O beni kaçırdı diye üzgün ve ağlamaklı yanıt verdi. Kayra Han üzülmemesini söyledi. Erlik'e benden başka kimsenin gücü yetmez dedi. Erlik'in gücü senden çoktur ama gün gelecek senin gücün Erlik'in gücünden üstün olacak. Ulu kişinin yüreği serinledi, rahat rahat uyudu. Gün geldi, ulu kişi güçleneceğini anladı. O gün Kayra Han ulu kişiyi yanına çağırdı. Var git, güçlendin artık. Erlik'in göklerini başına yıkacak güce kavuşturdum seni. Dileğine ereceksin dedi. Sana kendi gücümden güç verdim. Ulu kişi şaşırdı. Yayım yok, okum yok, kargım yok, kılıcım yok, kupkuru bir bileğim var. Yalnız bilek gücüyle Erlik'i nasıl yok edebilirim? Kayra Han ulu kişiye bir kargı verdi. Ulu kişi kargıyı alıp Erlik'in göklerine gitti. Erlik'i yendi, kaçırdı, göklerini kırdı geçirdi. Erlik'in gökleri parça parça oldu, yeryüzüne döküldü. O güne değin dümdüz olan yeryüzü o günden sonra kayalıklarla, sivri dağlarla doldu. Görklü Tanrı'nın özene bezene yarattığı güzelim yeryüzü eğri büğrü oldu. Erlik'in bütün yandaşları yere döküldü, suya düşenler boğuldu. Ağaca çarpanlar sakatlanıp can verdi. Sivri kayaların üzerine düşenler öldü. Hayvanlara çarpanlar hayvanların ayakları altında kaldılar. Erlik varıp Kayra Han'dan kendisine yeni bir yer istedi. Benim göklerimin yıkılmasına sen izin verdin. Barınacak yerim kalmadı dedi. Kayra Han Erlik'i yerin altındaki karanlıklar ülkesine sürdü. Üzerine 7 kat kilit vurdu. Burada gün ışığı, ay ışığı görmeyesin. Üzerinde sönmez ateşler olsun. İyi olursan yanıma alır, kötü olursan daha derinlere sürerim dedi. Bunun üzerine Erlik, öyleyse ölmüş kişilerin canlarını bana ver. Gövdeleri senin olsun, canları benim dedi. Kayra Han, hayır. Onları da sana vermeyeceğim dedi. İstiyorsan kendin yarat.
Erlik eline çekiç, körük ve örs aldı, vurmaya başladı. Her vuruşta bir hayvan ortaya çıktı. Kurbağa, yılan, ayı, domuz, deve ve kötü ruhlar yeryüzünü doldurdu. Sonunda Kayra Han Erlik'in elinden çekici, örsü, körüğü aldı, ateşe attı. Körük bir kadın, çekiç bir erkek oldu. Kayra Han kadını tutup yüzüne tükürdü. Kadın bir kuş olup uçtu. Bu kuş eti yenmeyen, tüyü ise yaramayan kurday denilen kuştur. Kayra Han erkeği de tutup yüzüne tükürdü. O da bir kuş olup uçtu. Adına yalban kuşu dediler. Bu olaylardan sonra Kayra Han insanlara ben size mal verdim, aş verdim, yeryüzünde iyi, güzel, pak olan ne varsa verdim. Yardımcınız oldum. Siz de iyilik yapın. Ben göklerime çekileceğim. Tez dönmeyeceğim dedi. Yardımcı ruhlarına döndü. Günaşan, sen içki içip aklını yitirenleri, körpe çocukları, tayları, buzağları koru. Onlara kötülük gelmesin. Sağlığında iyilik yapmış olanların ruhlarına yardım et. Onları yanına al. Kendini öldürenlerinkini alma. Zenginlerin malına göz dikenleri, hırsızları, başkalarına kötülük edenleri koruma. Benim için de bir de hakanları için savaşıp ölenlerin ruhlarını yanına al. Benim yanıma getir. İnsanlar, size yardım ettim. Kötü ruhları, körmösleri sizden uzaklaştırdım. Kötü ruhlar size yaklaşırsa onlara yiyecek verin ama onların yiyeceklerinden asla yemeyin. Yerseniz onlardan olursunuz. Şimdi ben aranızdan ayrılıyorum ama yine geleceğim. Beni unutmayın. Geri gelmez sanmayın. Geri döndüğümde iyiliklerinizin, kötülüklerinizin hesabını göreceğim. Şimdilik benim yerimde Ağaca Dal, Yapkara, Ulu Kişi ve Gün Aşan kalacak. Size yardımcı olacaklar. Ağaca da gözlerini dört aç. Erlik senin elinden ölenlerin ruhlarını çalmak isterse ulu kişiye söyle. O güçlüdür. Gün Aşan, sen de iyi dinle. Kötü ruhlar yer altındaki karanlıklar ülkesinden yukarı çıkmasınlar. Çıkarlarsa hemen gök oğula bildir. Ona güç verdim. O kötü ruhları kovar. Alma Ata, ayı ve güneşi bekleyecek. Ulu kişi yeryüzünü ve gökyüzünü koruyacak. Gökoğul, kötüleri iyilerden uzaklaştıracak. Ulu kişi, sen de kötü ruhlarla savaş. Güç gelirse benim adımı çağır. İnsanlara iyi şeyleri, iyi işleri öğret. Oltayla balık avlamayı, koyun yakalamayı, hayvan beslemeyi öğret. Sonra Kayra Han uzaklaştı. Ulu kişi Kayra Han'ın sözlerini yerine getirdi. Olta yaptı, balık avladı, barutu buldu, koyunu yakaladı. Gün geldi, ulu kişi kendi kendine mırıldandı.
Bugün beni yel uçuracak, alıp götürecek bir yel geldi. Ulu kişiyi uçurup götürdü. Bunun üzerine ağaca da insanlara ulu kişiyi Tanrı Kayra Han'ı yanına aldı. Artık onu bulamazsınız. Gün gelecek beni de yanına çağıracak. Nereye isterse oraya gideceğim. Öğrendiklerinizi unutmayın. Kayra Han böyle istedi dedi. İnsanları kendi haline bırakıp o da gitti.